Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün Bedwars oynuyoruz arkadaşlar. Aşağıdan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar beş yüz abone olursak e, bir sürü çekilişler yapacağım. İki tane pre çekilişi falan. Bir de Discord sunucumuzda, e, benim Discord sunucumda kanalınızı tanıtacağım. E, ondan dolayı bence abone olun. Yani bence arkadaşlarınızla videoyu paylaşın. Çok iyi olur. Aşağıda da Discord adresi var. E, moderatör de alımları var arkadaşlar. Moderatör alımlarına katılabilirsiniz. Yani şöyle bir şey de yapıyorum. Böyle iyi davranan moderatörleri de e, sunucu kanalını tanıtıyorum. Hem Discord sunucumda hem de kanalımda tanıtıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu videoyu da on beş like gelirse çok iyi olur. Şöyle. Hmm, şuradan gidelim. Sizinle birlikte de oynayabilirim arkadaşlar. Şuradan ben gideyim. Aa, burada direkt yatağa. İnşallah ölmem. Yetişti mi? Evet, karşı tarafa gitmiş. İnşallah bize buradan birisi gelmemiştir. Gelmemiş, çok iyi. Biz ilk şunun yatağını kıralım. Ondan sonra da keseriz. Hemen ben bir tane bundan alıyorum. Bundan, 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 bundan alıyorum. Tamam. Şimdi ne yapıyorum hemen ben? Buradan gidiyorum. Yatak kırmasınlar. Şöyle ben düşmeyeyim de. Şöyle gidelim. Ee, evet. Hani şimdi evet, yatağını kırdık. Şimdi seni de öldürelim. Oy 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 oy. Oy. Bakın arkadaşlar, görüyor musun? Vuramıyorum. Ha işte. Gördüğünüz üzere vuramıyorum arkadaşlar yani. Şöyle mi yapacağım? Dur, bir tane daha lazım. Tamam, sağ ol. Şimdi adamı kesmem lazım benim. Adamı keseyim hemen ben. Adam hala orada mı? Çok iyi. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Evet, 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 evet. Kestim. Tamam, mükemmel. Mükemmel, mükemmel. Tamam. Tamam, kestik adamı. Ee, şöyle. Aa, turuncular geliyor arkadaşlar. Gelsin burada. Gel, gel, gel. Gel. Atla. Ama atlamazsan böyle olmaz ki. Biz böyle nasıl pes atacağız? Benim üstüme gelecek bu. Gel. Evet, böyle işte. Böyle yapman lazım. Aa, gelmiyor ki bu arkadaşlar. Gel.
Kankam haberin olsun, burası benim yatağım değil. Bak burası benim yatağım değil. Haberin olsun. Burası benim yatağım değil. Ah, öldük. Sıkıntı yok. Bizim yatağa mı geliyor bu şu an? Dur ben dalayım. Aha. Gördü arkadaşlar, hemen geliyor, gidiyoruz. Ay. Düştü o da. <laughs> Beraber düştük. Aynen şöyle alalım. Evet, selam verdik arkadaşlar öldürürken. Şundan alalım arkadaşlar bir sürü. Evet hemen. Bir de arkadaşlar Discord'dan bana ulaşın. Ben aşağıya koyacağım. Ee, şeyci arıyorum. Montaj yapıcı arkadaşlar. Editçi falan. Onu arıyorum. Ee, iyi kötü herkes yazsın. Ee, ben ona göre yapacağım. Hani herkes yazsın. Ben e, ona göre alacağım. Bir tane daha verir misin? Tamam, sağ ol. Çünkü bundan alacağım. Ee, bir tane de bundan alacağım. Bu bana nasıl geldi la bu turuncu? Bende turuncu yün yok. Yani şey, ben maviyim. Bende turuncu yün olmaması lazım. Şimdi bu arkadaşın yatağını kıracağız. Tamam, kırıyoruz. Aa, burası turuncuların neymiş? Nerede turuncu? Aa, turuncular yok. Herhalde turuncu burası aynen. Çünkü yol yapmış bakın. Burası turuncu herhalde. Evet, turuncu burası arkadaşlar. Turuncular. Aa, düştü. Şöyle. Tam geldik. Rıp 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 rıp. Ah, canım azaldı. Rıp rıp rıp. Oh. Oh be. Evet, şöyle. Tamam. Mükemmel. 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 Bana şundan. Tamam.
İki takım kalmış. Benle birlikte üç. Ee, şimdi hemen gidelim. Şöyle. Buradan yukarı çıkalım. Aa, çıkamıyorum. Bayağı uzak, uzakmış ya turuncuların yatağı da. Ben burada sanıyordum direkt. Burada değilmiş. Dur şöyle yapayım. Aa geldi. Gel gel geldi. Gel gel gel. Kesemedik. Ben niye altın elma yemedim ki? Adamı da görmedim ben. Dur şöyle yapacağım. Hemen hemen bir tane daha altın ver. Altın ver hızlı hızlı hızlı. Altın ver. Tamam sağ ol. Anlaştık biz orada. Hemen şöyle. Tamam. Evet bu benim yatağı kıracak ha. Aa turuncuların yatağı kırıldı. Bitti turuncu. Bitti. Aa tamam çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Aa adam arkama saklanmış benim ya. Neyse. Evet. Bayağı iyiydik ya. Şu sesi kapatık. Evet arkadaşlar hemen ikinci partımıza geçiyoruz. Hemen şu e, müsait arenaya katılıyoruz. Ee, hemen başlıyor zaten direkt. Videoyu duraklatacaktım ama başlıyor zaten. Başlatmayı hiç yani duraklatmayı hiç gerek yok. Sesi biraz açayım arkadaşlar. Aa duramadım. Aynen sesi şuraya kadar açtım. Az yazalım şöyle. Evet. Ee, şöyle yapalım hemen. Ver bir tane daha bana. Tamam. Şimdi biz ben yatağı kapatmıyorum arkadaşlar. Hmm. Şimdi yanımda şey var mı birisi? Ben biraz da görüş şeyini kıstım arkadaşlar. Hmm, şöyle gidelim. Tamam. Burada aa burada bir şey yokmuş ki, biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz, gidiyoruz. Yatağa atlayalım bakalım. Yatağa atlayınca canımız gidiyor mu? Yatağa atlayamadık ki biz. Peki bir daha deneyelim. Biraz Luna Park'a döndü. Şimdi dur şöyle yapacağız. Ah. Nereden ben nereden atlamıştım? Yani şöyle atlamıştım. Ben yatağa atlayamadım tam. Şimdi yatağa atladım. Bakın canımız az, az gitti. Çok gitmedi ya. Güzel. Şöyle. Baba baba baba. Tamam. Aa kırdı yatağımızı. Yatağımızı kırdılar. Oha çok uzaktan vuruyor arkada.
Evet. Evet arkadaşlar, video bu kadar olsun. Biraz kısa olmuş olabilir. Bu video on beş like gelirse böyle videolar devamı gelecek. Evet. Ee, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın ve Discord sunucuya gelmeyi unutmayın. Mom-, e, montaj ve editçi arıyorum. Ee, güle güle. Bay bay. Güle güle.